Selamünaleyküm Fındık.
Ay! Korkuttun beni Gökhan abi.
O kadar dalmışsın ki benim geldiğimi bile fark etmedi Fındık. Ne düşünüyordun böyle bakalım?
Aslında hayallere dalmıştım. İftarı düşünüyordum. Mangallar, nefis pideler. Hı, bir de kokusu buraya kadar geliyor biliyor musun?
Hayal kurmak çok güzel bir şey Fındık. Ama hayal kurarken etrafımızdaki güzellikleri de kaçırmamalıyız. Bak, gördün mü? Sen de hoş geldin Ramazan heyecanıma. Sevgili arkadaşım, güzelliklerden en güzeli sensin.
Hoş geldin arkadaşım. Gökhan abim çok haklı. Macera başlasın. Birbirinden güzel programlarımız seninle.
Haydi hadis kutumuzdan bir hadis seçelim bakalım.
Dur ben getireyim.
Teşekkür ederim Fındıkçığım. Seçtim.
Çektim mi sana?
Evet, okuyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir kimse din kardeşini severse sevdiğini ona söylesin.
Aa, ne güzel bir hadismiş.
Yani ben seni herhangi bir çıkarla değil de sırf Allah'ın rızası için seviyorum. Bu seni memnun eder değil mi?
Evet, muhabbet ve dostluğumuz daha fazla artar.
Efendimiz de o yüzden bunu tavsiye etmiş bizlere. Aleyhisselatü vesselam. Evet, şimdi devam edelim. Programımız sözlerin en güzeliyle, Kur'an tilavetiyle başlıyor. Ahmet Selim Yılmaz bizler için Tin suresini okuyacak. Haydi bakalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettini vezzeytun ve turi sinin ve hâzel beledil emin. Lekad halaknal insâne fîh. Halaknal insâne fî ahseni takvim. Thumma radednâhu esfele sâfilîn. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat ve amilu's-sâlihâti felehum ecrun gayru memnûn.
فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.
Ahmet Selim'e çok teşekkür ederiz.
Rabbimiz bizi en güzel şekilde yaratmış. Hem akıl vermiş, iyi ile kötüyü seçebilme yeteneği vermiş, iman edip güzel işler yapanlara ne güzel müjdeler var. Ee Fındık, bugün hangi ülkeyi keşfedeceğiz biliyor musun?
Ee, bilmiyorum. Hangisi acaba? Ramazan heyecanını bizim gibi yaşayan çok ülke var değil mi?
Evet, birçok ülke var. Peki, ee, ben de ülkeyi söylemeyeyim, sürpriz olsun o zaman. İzlerken öğrenelim, olur mu?
Olur.
Haydi bakalım.
Herkese merhabalar. Benim adım Abdurrahman.
Benim adım da Halid.
Bugün sizlere ülkemizden bahsetmek istiyoruz.
Peki bu ülkeyi tahmin edebiliyor musunuz? Bu ülke Afrika'da bulunur. Bilal İbn Rabah'ın memleketidir. Aynı tahmin ettiğiniz gibi bu ülke İtopya'dır.
Etiyopya Doğu Afrika'da bulunur. Başkenti Addis Ababa, yerel adı olarak Addis Ababa olarak bilinen, Türkçesi ise yeni çiçek anlamına gelir. Etiyopya sınır komşuları doğudan Cibuti ve Somalia, batıdan Güney Sudan ve Sudan, kuzeyinden Eritre ve güneyinden Kenya bulunur. Etiyopya diğer adı da Habeşistan'dır. Ülkemiz doğal zenginliklerle doludur. Aynı zamanda kahve çok ihraç eden ülkelerinden biridir. Etiyopya tarih, İslam tarihi açısından da diğer ülkelerinden farklı bir yere sahiptir. Müslüman nüfusu özellikle Oromia, Somali, Harar ve Afar bölgelerinde yoğunlaşmıştır.
Bana böyle sorular geliyor. İtopya'da Ramazan nasıl geçiyor? İtopya'da Ramazan ayı özellikle Müslümanların olduğu bölgelerde manevi iklimin yoğunluğu ve coşkuyla geçer. Ülkemizde Ramazan yardımlaşma ve dayanışma ayı olarak kabul edilir. Bu ayda ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, iftar yemekleri düzenlemek ve sadaka vermek yaygın bir gelenektir.
İftar ve sahur geleneklerine bakacak olursak, geleneksel Etiyopya mutfağı Ramazan'da da önemlidir. Müslümanlar iftar ve sahurda genellikle encera denen fermente bir ekmek türü ve çeşitli sebzelerle et yemekleri tüketir. İtopya'nın en güzel yemeği tipstir.
Hayır, hayır. Bence İtopya'nın en güzel yemeği dorovattır. Ne diyorsun sen?
Tips var ya, mükemmel diyorum, mükemmel. Sadece onu yiyen bilir.
Dorovat var ya, onu yemeden bile kokusundan doyabilirsin. Sana öyle söyleyeyim, dorovat en güzeldir.
Bunu var ya tips, bunu çiğnemeden yutabilirsin, öyle söyleyeyim sana.
Tamam o vakit, senin dediğin olsun.
İtopya'da Ramazan sofraları, sofralarının vazgeçilmezleri arasında kahve vardır. Ülkede yoksul ve veya zengin fark etmeksizin herkesin neredeyse her gün tükettiği kahve Ramazan ayında çorba, sambusa ve salata gibi yiyeceklerle sofralardaki yerini mutlaka alır. Bunna olarak adlandırılan ve hazırlanması bir törene dönüştürülen geleneksel İtopya kahvesi her iftardan önce salonun ortasında yakılır ve kavrulan kahve çekirdekleri nedeniyle ortalığı duman kaplar. Hatta bazı Etiyopyalıların oruçlarını kahveyle açtıklarını da bilinir. İlginç değil mi?
Etiyopya'da Ramazan Müslüman topluluklar için sadece dini bir dönem değil, aynı zamanda sosyal bağların güçlendiği ve kültürel geleneklerin canlandığı bir zamandır. Müslümanlar arasındaki bu dayanışma diğer dini topluluklarla da saygı çevresinde sürdürülür.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güle güle.
Ramazanınız mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Gökhan abi, ben en çok toplu iftarları sevdim.
Evet.
Pide de var.
<laughs> Evet. Etiyopya'da Ramazan çok sıcak ve paylaşım dolu geçiyormuş.
Evet, bir gün Etiyopya'ya iftara mı gitsek acaba?
Hmm. Kim bilir belki gideriz.
Hı.
O zaman dualarımıza bunu da ekleyelim.
Ekleyelim.
Fındıkçığım, kağıttan etkinlikler yapmayı sever misin?
Hı. Çok severim abi.
Peki Ramazan ayında yapabileceğimiz harika bir etkinlik önerisi versem sana?
Hı, kabul.
Evet, hazır mısın? O zaman sıkı dur bakalım. Etkinlik aslında şimdiki programımız olan Kağıttan Hikayeler.
Hmm, kağıttan hikaye nasıl olacak? İzleyelim ve görelim.
İzleyelim.
Vay! Gökhan abi! Ramazan'ın gelişini ne güzel de gösterdiler. Ramazan ayının heyecanını böyle izletmek çok hoşuma gitti.
Değil mi Fındık? Böyle etkinlikleri yapmak hem el becerimizi geliştiriyor hem de bizi çok eğlendiriyor.
Evet. Peki ben de böyle bir oyun yapmak istersem ne yapmalıyım?
Çok kolay. Nur öğretmenimizin etkinliğini beğendiysen meb alt çizgi din öğretimi Instagram sayfamızda bu etkinliğin çıktılarını bulabilir ve evde kendi hikayeni oluşturabilirsin.
Hı hı.
Sevgili arkadaşım, sen de kesinlikle denemelisin bu etkinliği. Instagram sayfamızdan D M yoluyla mesajlarını bekliyoruz. Bak, Instagram sayfamızın adresi. Fındık, Esma-i Hüsna serimize geçelim mi?
Olur tabii ki. En sevdiğim bölümlerden biri. Sevgili arkadaşım, sen de seviyorsun değil mi Esma Hüsna bölümümüzü? Evet, doğru tahmin etmişim. O halde yeni bölümümüz seninle.
Bir kuğuyum ben. Bembeyaz tüyleri, zarif süzülüşüyle derileri, parklardaki havuzları süsleyen kuğu. Biz kuğular bizimle aynı boyutlarda başka bir hayvanla kıyaslandığımızda oldukça hafifizdir. Çünkü hem kemiklerimizin içi boştur, hem de dişlerle kaplı çeneler yerine gagalarımız vardır. Ayrıca vücudumuzun önemli bir kısmı havayla doludur. Bu hava keseleri sadece bizim hafif olmamızı sağlamaz. Aynı zamanda uçuş sırasındaki oksijen ihtiyacımız giderilir. Bütün cihazlarla bizleri donatan Rabbimiz bizim dostumuzdur. Çünkü onun bir ismi de Veli'dir. Veli olan Allah bütün iyilerin dostu ve yardımcısıdır. Dostluklar ve yakınlıklar sadece onun yardımıyladır. Onun yardımı sayesinde bütün kuğular birbirine dosttur. Onun dostluğuyla dereler kuğuların dostudur. Yağmurlar derelerin, bulutlar yağmurların dostudur. Veli olan Allah büyük bir dostluk zinciriyle varlıkları el ele tutuşturmuştur. Veli olan Allah'ımıza bütün dostlar ve dostluklar sayısınca teşekkürlerimizle. Sevgili kullarınla bizleri de dost eyle Allah'ım.
Kuğunun güzelliğini gördün mü Fındık?
Evet, kuğu gibiydi vallahi.
Kuğu zaten kuğu nasıl kuğu ola yani kuğu kuğu gibi.
Haklısın, biraz kafam karışmış olabilir.
Benim de kafamı karıştırdın Fındık ya. O zaman Fındık, yeni bölümümüze geçelim. Biliyorsun Ramazan ayı bize çok şey öğretiyor.
Evet, sabırlı olmayı, paylaşmayı, şükretmeyi, ooo daha saysam bitmez. Bak, kafamın karışıklığı geçti. Ramazan deyince kendime geliyorum.
Süper o zaman. Ramazan!
Bu komik mi yani? Ha? Komik mi?
Bence komikti ya. Neden kızıyorsun ki? Bak, ekran başındaki arkadaşım da güldü. Fark ettim. Sen hep kendinde ol diye yaptın Fındık. Bak, seni kendine getireceğim diye ne anlatacağımı unuttum. Nerede kalmıştık ya? Şey...
Ya benimle uğraşırsan böyle olur işte.
Ya buldum buldum. Mikrofon. Evet. Mikrofon uzattığımız insanlar Ramazan'la ilgili neler düşünüyormuş. Onu izleyecektik.
Hadi izleyelim.
Haydi bakalım.
Ramazan'da orucunuzu evde mi dışarıda mı açmayı daha çok seversiniz?
Evde.
Ramazan'da vazgeçemediğiniz bir iftar klasiğiniz var mı?
Tabii ki var. Çok güzel bir çorba ve kahvaltılık. Yanında da sıcak bir pide.
Oruç tutarken günün en zor vakti sizin için hangisi?
E, bence öğlen vaktine doğru çünkü e, genelde kahvaltı yapıyoruz o saatlerde veya öğlen yemeği yiyoruz. Yani vücut alışık olduğu için e, yemek istiyor ama tabii ki de o süreci atlatınca öğlen vaktini akşama doğru saatler hemen akıyor yani.
Sizce insanlar Ramazan'da mı daha çok ibadet ediyor yoksa yıl boyunca mı?
Yani Ramazan'da daha çok ibadet ediyorlardı. Bence yüzde olarak artıyordur.
Ramazan'la alakalı en sevdiğim gelenek tüm Müslümanların bir araya gelip hem sahurunu hem iftarını yapıyor olması, aynı zamanda e, akşamları da namazlarını, teravih namazlarını kılıyor olması e, benim en sevdiğim gelenek olabilir.
E, sizce Ramazan'da en uzak durmamız gereken davranış nedir?
Fevri davranışlardan uzak durmamız gerekiyor. Son derece sabırlı ve vakurlu durmamız gerekiyor. Herkesten de iyi geçinmemiz gerekiyor.
Ramazan'la ilgili özel bir duanız var mı?
Ramazan'la ilgili duamız tabii ki var. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Rabbim bize Recep ve Şaban'ı hayırlı kıl, bizi Ramazan'a ulaştır diye duamız var. Hayırlısıyla ulaşırız inşallah.
Ee, Ramazan sizi nasıl etkiler?
Ramazan her insanda olduğu gibi bende de bereket, huzur e, ve Rabbim dinim açısından güzel bir bağ oluşturuyor. on iki ayda bir ay, on iki ay içinde sadece bir ay yaşadığım Ramazan kendim açısından insanlara refah, bereket ve huzur sağladığına inanıyorum. Tabii bu güzel günlerde sadece kendimiz açısından değil, açlıkla sınanan fakir insanlara da yardım edilmesi gerektiği kanaatindeyim.
Fındık, fark ettin mi? Daha yeni soruları cevaplayan öğrencilerimiz ne kadar kibar ve saygılı konuşuyorlardı.
Evet, böyle konuşmak iletişimimizi güçlendirir.
Peki, kaba bir şekilde konuşsaydı?
Ben dinlemezdim o zaman.
Biliyor musun? Bu konuyla ilgili bir videomuz var. Şule öğretmen neler söylemiş. Haydi dinleyelim.
Dinleyelim.
Doğrusu ne? Kaba kelimeler kullanmak, lakap takmak doğru mu? Bu konuyla ilgili yeni mektubumuzu okuyorum şimdi sizlere. Şule öğretmenim, ben bir konudan çok şikayetçiyim. Büyükler birbirlerine kızınca hemen ya hakaret içeren kötü cümleler ya da kaba kelimeler kullanarak birbirine hakaret ediyorlar. Okulda arkadaşlarıma bakıyorum. Oyun oynarken bu kötü cümleleri normal bir şey söyler gibi rahatça söylüyorlar. Buna o kadar şaşırıyorum ki. Bir de birbiriyle dalga geçenler var. Mesela dört göz, şişko. Böyle lakaplar takıp birbirlerini küçümseyenler var ve ben hiç anlam veremiyorum buna. Bu normal bir davranış mı? Bunun doğrusu ne? Sevgili arkadaşım, ne kadar güzel ifade etmişsin. Ne güzel bir kalbin var ki bu olanları günümüzde birçok insan normal karşılarken sen bunun rahatsız edici olduğunu hissedebilmişsin. Biliyor musun? Bazen insanların kalplerinin çekmediğini düşünüyorum.
Nasıl mı? Şöyle. Hani telefonlarımız bazen kapsama alanı dışına çıkar da çekmez ya. O telefona sahip kişiyle iletişim kuramazsın. Hah, tam da böyle. Kalplerini bütün alıcılara, vericilere kapatmış gibiler. Ama hamdolsun ki kalbi açık, gönlü geniş insanlar daha fazla. Her ne kadar kötülüğün ve kötülerin sesi daha çok çıkıyor gibi görünse de iyilik ve iyiler emin ol kapsama alanındalar. Ben de maalesef şahit oluyorum insanların birbirlerine küfrettiklerine. Üstelik hiçbir insanın ağzına almaması gereken kötü kelimeler kullanarak yapıyorlar bunu. Çocukların da aralarında bu tür kelimeler kullandıklarını duyunca çok üzülüyorum. Ve daha kötü olan ne biliyor musun? Çocuklar bu kelimelerin insana ne kadar kötü şekilde tesir ettiğini bilmiyorlar. Bu kelimeleri kullandıklarında arkadaşları arasında daha havalı göründüklerini sanıyorlar. Daha güçlü ve daha etkili. Ama durum hiç de böyle değil. Biliyor musun? Küçükken benim de ismimle dalga geçerlerdi. Aşure, aşure diye arkamdan seslenirlerdi. Çok ama çok küçük yaşlarda olmama rağmen kalbimin çok acıdığını hissederdim o zaman. Sanki bir şey saplanırdı kalbime ve nefesim kesilirdi. Bunu hayatımın çok farklı dönemlerinde, çok farklı durumlarda da yaşadım. Eminim ki bu tür durumları yaşamayan da yoktur. Sonra bir gün ortasından kırılmış ve yara bandıyla yapıştırılarak birbirine tutulan bir kalp resmi gördüm. İşte, işte dedim, tam olarak bu. Kalbim acıdığında, kırıldığında hissettiğim şey bu. Üstelik kimse vurmadı kalbime ya da bıçakla falan da yaralamadı. Ama o anlarda kalbim tam da bu resimdeki gibi ortadan ikiye ayrılıyor ve ben hayatıma kaldığım yerden devam edebilmek için yara bandı bulmak zorunda kalıyorum. Bu yara bandı bazen annemin kucağı, bazen bir arkadaşımın sohbeti, bazen de bir kedinin miyavlaması oluyor. O gördüğüm kırık kalpli yara bantlı resmin yanında yazanları okuduğumda ise meseleyi çözmüştüm. Bu kırık kalp sendromuymuş. Bu rahatsızlığı yaşayan kişilerde birdenbire göğüs ağrısı meydana gelirmiş, kişi kalp krizi geçiriyormuş gibi hissedermiş. Bu anlarda kalbin sol tarafındaki pompalama fonksiyonunda kalıcı olmayan bir problem oluşurmuş. Kalbin geriye kalan tarafı ise güçlü bir biçimde büzülmeye devam edermiş. Bu rahatsızlığın ortaya çıkmasında insana derin üzüntüler yaşatan sebepler etkili olurmuş. Ama aynı şekilde çok güzel sözler de duydum hayatım boyunca tabii ki. Takdir edildim. Eminim sen de ne kadar iyi kalpli, gayretli, ışıl ışıl gözlerle bakan bir çocuk olduğunu duyuyorsundur arkadaşlarından. O zamanlarda da kalbinde kelebekler uçuyor, karnın gıdıklanıyor gibi oluyor mu? Bunun adına da gülen kalp sendromu koyalım. Bunu da şimdi ben uydurdum. İnşallah herkesin kalbi gülsün diye. İnsanı yaratan ve onu kendisinden iyi tanıyan Rabbimiz bu konular hakkında da bize uyarılarda bulunmuştur. Bak ne diyor Kur'an'da?
Ey iman edenler! Bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Bu ilahi uyarı da gösteriyor ki insanlarla alay etmek, onlara kötü lakaplar takmak asla ama asla bir üstünlük göstergesi değil. Olsa olsa böyle şeyler yapanların zayıflığını gösteren bir şeydir. Peki ya birinin yüzüne söyleyemediğimiz şeyleri arkasından konuşmamız? Bu da gıybet sendromu, diğer adıyla dedikodu. Maalesef bu hastalığa yakalanmamış insan yoktur diye düşünüyorum. Bir an için bizi rahatlattığını sandığımız bu çirkin davranışı da yasaklamıştır Rabbimiz. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul edendir, çok merhamet edendir. Düşünebiliyor musun? Karşında olmasa bile bir insanı üzecek şeyleri söylemek, onun hakkında konuşmak ne kadar da kötü bir davranış olarak gösteriliyor Kur'an'da. Ama biz, ah biz işte, tutamıyoruz şu çenemizi. Her kelimenin bir enerjisi olduğuna inanıyorum ben. Ağzımızdan çıkan sözleri kaynayan bir suya benzetiyorum. Su kaynadıkça buharlaşıyor, buharlaştıkça yükseliyor ve yükseliyor. Bir bulut gibi topluyor anlamları. Sonra üstümüze yağıyor sanki. Düşünsene, bu bir bereket yağmuru da olabilir, bizi zehirleyen asit yağmuru da. Hangimiz bereketi istemeyiz ki? O halde söylediğimiz her kelimeyi özenle seçip kaynattığımız suyun hayatımızı nasıl etkilediğine dikkat etmemiz gerekmez mi? Ya nasıl konuşmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Bir kere ne söylersek söyleyelim, her söylediğimiz muhakkak doğru olmalı. Konuşurken karşımızdaki insana kibar bir dil kullanmalı, tatlı dilli ve yumuşak sözlü olmalıyız. Bağırıp çağırmadan, hakaret etmeden konuşmalıyız. Daha da önemlisi bizi boşluğa itecek anlamsız şeyler söylemekten kaçınmalıyız. Ya da sevgili Peygamberimizin Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi komşusunu rahatsız etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi ya hayır söylesin ya da sussun sözlerini hem kendimize hem de sevdiklerimize hatırlatmalıyız. Birbirimize hatırlatalım, olur mu? Hoşça kalın.
Gökhan abi saate bak. Zaman nasıl da geçmiş.
Of.
İftara az kalmış.
Evet evet haklısın. Sevgili arkadaşım, bizler bugün çok eğlendik. Umarım sen de keyif almışsındır. Yarın görüşmek üzere.
Hayırlı iftarlar arkadaşım. Dualarınızda bizleri de unutmayın. Sen de bizim dualarımızdasın.
Allah'a emanet olun.